Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli ve muhterem dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ ve inne feriqan minhum leyektumûnel hakka ve hum ya'lemun. Sadakallahul azim. Biliyorsunuz ki daha önce sözünü ettiğimiz, birçok keşfinde bulunduğumuz yüce ayetlerin bizzat burada da bak yine metin, metnini ve öz manasını size takdim edelim. Konumuzla ilgili bütün ayetleri. Kendilerine kitap verdiğimiz ümmetlerin alimleri, onu yani Hazreti Muhammed'i oğullarını tanır gibi tanırlardı. Nerede? İncil'de, Tevrat'ta tanıyorlardı. Böyleyken içlerinden bir takımı gerçeği bile bile gizlerler. İşte bu gerçeği gizlemek var ya, bütün insanlığa en büyük kötülüğün her çeşidini yapmaktır. Dünyadaki birliği, bütünlüğü bölüp parçalamak burada, bölücülük burada, parçalamak burada, dalalet burada. Haçlı seferleri dahi bu gerçeği gizlemenin içinde. Siyonizm bunun içinde, emperyalizm bunun içinde. Vurmalar, çırpmalar, katillikler bunun içinde. Küfür, nifak, şifak, şikak, efendim bunlar bunun içinde. Niye? Hakikat gizlenirse ortaya dalalet çıkıyor. Şirk çıkıyor. Nifak çıkıyor. Sulh ve barışın yerini düşmanlık alıyor. Cenab-ı Hak ne diyor? Ve hum ya'lemun. Bunlar bile bile diyor leyektumûnel hakka ve hum ya'lemun. Hakkı diyor gizliyorlar. El hakku min rabbike felâ tekûnenne minel mümterin. Ve likullin vicihetun huve müvelliha festebikul hayrat. Eynema tekûnû ye'ti bikumullahu cemî'a. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. O hak Rabbindendir. Artık şüpheye düşenlerden olma sakın.
Nedir? Kur'an, Kur'an-ı Kerim, İslam'ın tümü Rabbinden ortaya konmuştur. Hazreti Muhammed bunun için görevli peygamberdir. Ümmetlerden her birinin bir yönü vardır. O ona yönelir. Haydin, hep hayırlara koşun, yarışın. Her nerede olsanız Allah sizi toplar, bir araya getirir. Şüphesiz ki Allah her şeye kadirdir. Mahşerde herkesi toplayacak, hesaba çekecektir. Ve min haysu haraçte fevelli vecheke şadral mescidil haram. Ve innehu lel hakku min rabbike ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Ve min haysu haraçte fevelli vecheke şadral mescidil haram. Ve haysu ma kuntum fevellu vücuhekum şadrahu li'alla yekune linnâsi aleyküm hücce. İllellezîne zalemû minhum felâ tahşevhum vahşevnî ve liyutimme ni'metî aleyküm ve leallekum tehtedûn. Kemâ erselnâ fîkum rasûlen minkum yetlû aleyküm âyâtinâ ve yuzekkîkum ve yuallimuhumul kitâbe vel hikmete ve yuallimukum mâ lem tekûnû ta'lemûn. Fezkurûnî ezkurkum. <coughs> Fezkurûnî ezkurkum veşkurûlî ve lâ tekfurûn. Sadakallahul azim. Hem her nereden yola çıkarsan, namazda hemen Mescid-i Haram'a doğru yüzünü çevir. Yani kıbleniz artık Kabe-i Şerif'tir diyor Cenab-ı Hak. Bu emir şüphesiz hak, Rabbinden olduğu gerçektir. Allah yaptıklarınızdan habersiz de değildir. Her nereden yola çıkarsan yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir. Ve her nerede olsanız yüzünüzü ona doğru çevirin ki insanlar için aleyhinizde bir delil olmasın. Ancak işlerinden haksızlık edenler başka. Siz de onlardan korkmayın. Benden korkun. Kıymetli dostlarım, İslam'da korku, sevgi tektir. Allah korkusu, Allah sevgisidir. Biz insanlara kötülük yapamayız. Neden? Allah korkusundan dolayı. Bütün mahlukatın sevileceğini severiz. Niçin? Allah sevgisinden dolayı. Hem üzerinizdeki nimetimi tamamlayayım, hem gerek ki doğru yolu bulasanız.
Nitekim içinizde sizden bir peygamber gönderdik. Yani Hazreti Muhammed'i gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor, sizi temizliyor, size kitap, hikmet öğretiyor, size bilmediğiniz şeyleri öğretiyor. O halde beni anın, ben de sizi anayım. Bana şükredin de nankörlük sakın etmeyin. Kıymetli dostlarım, işte ayeti kerimeler ve onların size bazı keşif notlarını vermeye çalıştık ve çalışıyoruz de dersimiz devam ediyor. Estaizu billah, ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ves salah. İnnallâhe me'as sabirin. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat. Bel ahyâun velâkin lâ teş'urun. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsın minel envali vel enfusi ves semerati ve beşşiris sabirin. Ellezîne izâ asâbethum musîbetun gâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım isteyin. Kimden? Allah'tan. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Sabır Allah yolunda güçlüklere tahammülün adıdır. Her konuda. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz sezemezsiniz. Fark edemezsiniz. Onlar diridirler. Bunlar şehitler ve Allah yolunda ölenler. Çaresiz biz sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltme ile imtihan edeceğiz. Müjdele o sabredenleri. Onlar başlarına bir musibet geldiği zaman biz Allah'a aidiz ve sonunda ona döneceğiz derler. İşte onlar var ya, Rablerinden mağfiretler ve rahmet onlaradır. İşte hidayete erenler de onlardır.
Cenab-ı Mevla bu uçsuz bucaksız rahmetine hidayet, hidayetiyle mazhar eylesin, hem de ebedi olarak. Bir an bile imandan, onun imanın kemalinden ayırmasın. Estaizu billah. İnne safa vel mervete min şeairillah. Femen haccel beyte ev i'temera felâ cunaha aleyhi en yettavvefe bihima. Ve men tedavve hayran fe innallâhe şakirun alim. Gerçekten Safa ile Merve Allah'ın alametlerindendir. Onun için her kim hac ve umre niyetiyle Kabe'yi ziyaret ederse, bunları tavaf etmesinde ona bir günah yoktur. Her kim de gönlünden koparak bir hayır işlerse, şüphesiz Allah iyiliğin karşılığını verir, o her şeyi bilir. İşte Rabbimizin hac konusunda da ayetlerinden birisi buydu. Estaizu billah. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi vel fil kitâb. Linnâsi fil kitâbi ulâike yel'anuhumullahu ve yel'anuhumul lâ'inûn. İllellezîne tâbû ve aslahû ve beyyenû fe ulâike etûbü aleyhim ve ene't-tevvâbur rahîm. İnnellezîne keferû ve mâtû ve hum küffârun ulâike aleyhim la'netullâhi vel melâiketi ven nâsi ecmaîn. Halidîne fîhâ lâ yuhaffefu anhumul azâbu ve lehum yunzarûn. İndirdiğimiz apaçık delilleri ve hidayetin kendisi olan ayetleri insanlar için biz kitapta açıkladıktan sonra gizleyenler var ya, mutlaka onlara Allah lanet eder. Dikkat et buraya. Ey Müslümanlar, ey İncil'deki ayetleri gizleyenler, Tevrat'taki ayetleri gizleyenler, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini insanlara doğru açıklamayanlar. İşte sonuçta Allah lanet eder diyor. Lanet edebilecek olanlar da lanet ederler. Tüm lanetçiler lanet ediyor. Kime? Allah'ın kitabındaki ayetleri gizleyip, gizleyip doğru anlatmayanlara. İşte bizim çırpıntımız budur.
İncil'deki ayetler gizlenmeseydi bu dünya böyle olmayacaktı. Tevrat'taki ayetler gizlenmeseydi dünyada ikilik olmayacaktı. Allah bir, İslam bir, bütün insanlığın dini İslam olacak. Dünyanın tümü Allah'ın kulları, Adem'in çocukları olarak bir aile gibi bir bütün olacaktı. Kim böldü, parçaladı bunları? İblise kim yardım etti? Şeytanlara, zalimlere, tağutlara kim yardımcı oldu? Tağutlar taraftar bulmasaydı, şeytan taraftar bulmasaydı, kötülük dünyada olur muydu, yayılır mıydı? Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim hayat veren gerçek doğruları sana söylemeye devam ediyor. Burada Cenab-ı Hak kurtuluş kapısında şöyle bildiriyor. Ancak tevbe edip halini düzelterek gerçeği söyleyenler başka. Adam önceden hata etmiş, açıklamamış ama tövbe ediyor. Tövbenin şartının birine gerçeği açıklamak, söylemek. Gizlediğin ayetleri tamamen açığa vurup onları bir bir anlatmaktır. Tövbenin burada şartı budur. Kurtuluş kapısı işte böyle açılmıştır. Tövbe kapısıdır. Ama tövbe kapısının buradaki şartını unutma. Bu lanetten kurtulmak için gizlediğin ayetlerin tamamını Kur'an'da, İncil'de, Tevrat'ta ne kadar ayet gizledin, doğruyu söylemedin. Muhammed'le ilgili aleyhissalatü vesselam bütün haberleri, ayetleri Tevrat, İncil'de gizledin. İnsanlar Müslüman olmasın diye. Bugün de birilerinden çekinerek veya keyfine, efendim onun mevkisine, makamına, nefsinin saltanatına bir zarar gelecek diye Kur'an-ı Kerim'i açıklamayanlar, doğru açıklamayanlar, yalan yanlış açıklayanlar var keyfine göre. Öyle değil. İşte bunların tamamı tövbe istiğfar etmesi lazım. Ve doğru açıklamadıklarının hepsini dosdoğru açıklamaları gerekir. Tövbenin şartlarından biri bu. Bunun için ancak tövbe edip halini düzelterek gerçeği söyleyenler başka. İşte onları ben bağışlarım. Ben çok merhamet edeceğim, tövbeleri çokça da kabul ederim diyor Cenab-ı Hak.
Ama ayetlerimizi inkar etmiş ve kafir olarak can vermiş olanlara gelince, işte Allah'ın laneti, meleklerin laneti ve insanların laneti hep onların üzerine olsun diyor Cenab-ı Hak. Bunların, bunlara diyor lanet olsun diyor. Kafir öldüler. Ayetleri inkar ettiler. Ey kardeşim, Kur'an-ı Kerim'den tek bir ayet inkar edemezsin. Tek bir kelime inkar edemezsin. Dikkat et, kendine yazık edersin. Allah zarar görmez, sen zarar görürsün. Allahu Teala rahmetin uçsuz bucaksız sahibi ama şiddetli bir azap sahibi. Unutma. Cennet onun rahmetinin tecellisi ama cehennem de onun adaletinin tecellisi. Kafir ölüp de cennete gireceğini mi zannediyorsun? Aman inkar etme. Allah'ı ve Allah'ın ortaya koyduğu ayetleri, Muhammed'in getirdiği İslam'ın tamamını kabul et, tasdik et, ikrar et ve onu yaşa. Kim olursan ol, sen Allah'ın kulusun. Biz beraber Allah'ın kullarıyız. Birbirimize acımamız lazım. Merhametli etmemiz lazım. Ben kendime layık görmediğim bir şeyi sana layık göremem. Ben cennete gideyim de herkes cehenneme gitsin diyemem. Böyle bir İslam anlayışı yok zaten. Beraber mutlu olalım. Hayat veren bu derslerden beraber hayat bulalım, faydalanalım. Herkese faydalı olalım. Mesele bu. Onlar ebedi olarak onun altında kalırlar. Ne azapları hafifletilir, ne de kendilerine göz açtırılır. İşte Allahu Teala'nın burada görüyorsunuz nasıl gazaba geldiğini, bunlara acımadığını, acımayacağını bildirmektedir. Allah inkar edilir mi? Allah'ın ayetleri, kitap inkar edilir mi? İnkar etmiyorsan, iman ediyorsan gereğini yap. İtaat et Allah'a, isyan etme. Haram ve günahlardan vazgeç.
Birilerinin hoşuna gidecek diye Allah'a asi olma. Allah'ın hoşuna gidecek olan işi yap. Kulluk budur. Sen birilerinin kulu değilsin ki birilerinin hoşuna gidecek olanı yapıyorsun. Peki Allah'ın gazabını celbederek, azabını celbederek birisine kavuk sallanır, birinin keyfine göre hareket edilir mi? Yazık olmuyor mu? Birine göre kendini cilaladın, süsledin şuraya. Allah'ın hoşuna gitmeyecek işi yaptın. Peki Allah'ın hatırı, rızası, emri, fermanı, kanunları nerede? Allah'ı yok mu sayıyorsun? O yaptığın işin yasak olduğunu, senin fıtratına aykırı olduğunu, çirkinlik olduğunu bilmiyor musun? Fıtratını bozma. Sana Allah nasıl güzel yaratmışsa, o güzelliğini İslam ile geliştir ve Allah'ın hoşuna gidecek olanları yap. Bunlar belirlenmiş. İslam şeriatı bu ölçüleri koymuş. Nelerden Allah hoşlanır, emri nedir, yasakları nelerdir? Bu ölçüler İslam şeriatının içinde bir bir ortaya konmuş. Hazreti Muhammed'in uygulamaları ölçü alınmış. Kur'an-ı Kerim ölçü, sünnet ölçü, fıkıh alimlerimiz bu ölçüyü ne yapmışlar? En güzel şekilde muhafaza etmişler ve ortaya fıkıh hükümleri getirmişler. Bu ehli sünnet yolu bozulmasın diye. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in bir harfi bozulmamış. Sünneti, sünnet-i seniyye, hadis-i şerifler koruma altına alınmış. Müçtehitlerimizin ortaya koyduğu din anlayışı, fıkıh kitapları kayıt altına alınmış, koruma altına alınmış, korunarak gelmiş. Sağlam bir elimizde müessese ve onun delilleri var. Bütün kaynaklarımız sağlam. Şimdi şu anda yanlış yorumlar getirenlere de itibar etmeyin. Ehli sünnet yolundan gelen gerçek ilim ehli, hak ilim ehli olanlardan hareket ederek çağın ilerisine doğru tefekkürünüze devam edin.
Sakın ola ki peygamberi, eshabını, müçtehit alimlerimizi, o müçtehit ekolü, müçtehitler ekolü nedir o? İmam-ı Azam'ın, Maliki'nin, Şafii'nin, Hanbeli'nin ekolü müçtehitler ekolüdür. Bunlar yeryüzünün en büyük alimlerini o kaynaklardan yetiştirerek gelmişlerdir. Bunlara yakın olan başkaları da bulunmaktadır. Ama bu dördünü en azından hiç elinden bırakma. Ve ilahüküm ilahun vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Herhalde hepinizin ilahı bir tek ilahtır. İşte buna dikkat et. Hepimizin ilahı tek Allah Teala'dır. Başka ilah yok. Ondan başka bir ilah yoktur. O Rahman ve Rahim'dir diyor Cenab-ı Hak. Bu da bir ayeti kerime işte. Sırayla ayetlerin keşfine, o keşif notlarına da hayat veren derslerimize devam ediyoruz. Hayat bulan kullarından eylesin.